Merhabalar, Beraber Örelim Mi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Tunus işi örgü modelinin anlatımını yapacağım. Model oldukça kolay örülen bir model. Modeli istediğiniz örgü çeşitlerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Modeli ben 250 metre uzunluğunda ip ile ördüm. 3,5 milim tığ şiş kullandım. Sizler de ipinizin kalınlığına göre tığ şişinizi ayarlayabilirsiniz. Şöyle modelimizin ön yüzdeki görünümü bu şekilde. Şöyle arka yüzdeki görünümü bu şekilde. Dediğim gibi çok kolay örülen bir model. Modeli başlarken biraz bol başlamanız gerekiyor. Çünkü şu başlangıçta toplama yapmaması için, yani şöyle kıvrılmaması için başlangıcımızı gayet bol yapmamız gerekiyor. Ya da herhangi bir tunus işi lastik örgü uygulayabilirsiniz. Şimdi modelimizin yapımına geçelim. Modeli yine sizlere aynı renkle beraber anlatacağım. Şöyle ipimi aldım. Şöyle tığ şişimi de aldım. Zincir atarak modelime başlıyorum. Sizler yapacak olduğunuz modele göre zincirlerinizi atabilirsiniz. Şöyle başlangıçta zincirlerimi bolca çekiyorum. Çünkü sonrasında içerisinden ilmekler çıkartacağım. O yüzden bu şekilde bol bol zincirlerimi çekiyorum. Anlatmam için bu kadar zincir yeterli. Şimdi her bir zincirin içerisine batıyorum. Tel alıp geri geliyorum. Bir ilmek çıkartmış oldum. Sonraki zincirin içerisine batıyorum. Tel alıp geri geldim. Şişimde tutuyorum. Bu şekilde her bir zincirin içerisinden ilmek çıkartıyorum. Buradaki ilmeklerinizi biraz şöyle uzunca yaparsanız başlangıcınız kıvrılma olmaz. Eğer ki sıkı yaparsanız burada bir kıvrılma yaşayabilirsiniz. Kenardaki ilmeğimi tel alarak bir tane olarak çıkıyorum. Sonrasında yine ilmeklerimi hem kendinden her bir sonraki ilmekten geriye doğru çıkarak sıramı tamamlıyorum.
Bu şekilde görünüşü. Şimdi burada şurada ilmeğim var. Normalde Tunus işinde ilmeğimizi bu şekilde alıp ilerletiyorduk. Ama şimdi şuradan alıyorum, bir geriye batıyorum, bir gerideki boşluğa batıyorum, tel alıp ilmeğimi bu şekilde çıkartıyorum. Yine burada bol ilmeğimi çıkartıyorum, yukarıya doğru uzatıyorum. Sonraki ilmeğimi yine bu tarafa doğru itiyorum, bir geriye doğru şöyle aradaki bir sonraki boşluktan bir ilmek çıkartıyorum. Yani şuradaki boşluktan ilmek çıkartacağız ama şu ilmeğimizi geriye doğru alıp o boşluğa girip bir ilmek çıkartıyorum. Burada benim katı açıldı mesela, ilmeğimin katı açıldı. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle tüm katıyla beraber ilmek çıkartmalıyız. Şöyle tüm katıyla geriye itiyorum ilmeğimi. Aradan ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde bu sıramı tamamlıyorum. Kenardaki ilmeğimi ben ikili olarak alıyorum. Şöyle ikili olarak ilmeğimi aldım. Geriye gelirken kenardaki ilmeğimi tekli, sonrakileri yine şöyle ikili ikili bırakarak sıramı tamamlıyorum. Dediğim gibi basit örülen bir model. Model ilerledikçe şekli daha net ortaya çıkıyor. Hemen burada ilmeğim var. Bu ilmeğimi geriye iterek bir gerideki boşluktan ilmek çıkartıyorum. Yine şu boşluktan ilmek çıkartacağım ama şu ilmeğimi geriye iterek o boşluktan ilmeğimi çıkartıyorum. Şurada ilmeklerim karıştı. Tekrardan örüyorum. Kenardaki ilmeğimi ikili olarak alıyorum. Kenardaki ilmeğimi tekli bıraktım. Sonraki ilmeklerimi ikili ikili bırakarak sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde örerek sıralarımızı ilerletiyoruz. İlerledikçe daha net bir şekilde modelimiz ortaya çıkıyor. Şöyle hemen bir sıra daha örelim.
Dediğim gibi başlangıcı ne kadar bol tutarsanız kıvrılma olmaz. Gayet bol örmeniz gereken bir model. Bu şekilde sıraları örüp modeli büyüteceğiz. Modelimizin görünüşü bu şekilde. Model ilerledikçe daha güzel görünüyor. Şöyle geniş şekilde örülmüş şekli bu şekilde. Dediğim gibi kolay örülen bir model. Modeli istediğiniz örgülerinize uyarlayabilirsiniz. Umarım sizler de beğenerek örgülerinizde kullanırsınız. Yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.